Asrımızın insanı ne kadar da gariptir ki Müslüman olduğunu ve İslam dinini kabul ettiğini söyler ama İslam'ın şartlarından olan, ana unsuru olan namazı kılmaz. Zekatı vermez, hacca gitmez. Hatta bir kısmı oruç bile tutmaz. Hatta bir kısmı oruç bile tutmaz niye dedim? Yani oruç namazdan, zekattan önemli midir? Namaz daha önemli bir ibadettir. Ama bu topluma böyle bir adet haline gelmiş. Yani nice namaz kılmayanlar, nice zekatını vermeyenler veya nice dıştan bakılınca İslam'la alakası olmayan ama neticede Müslüman olan kişiler bir bakıyorsunuz ki Ramazan ayı girdiğinde oruçlarını tutuyorlar. Bu ibadet biraz hoş geliyor, biraz sevimli geliyor Müslümanlara. O yüzden orucun tutulmaması toplumda biraz daha taaccüple karşılanıyor. İnsanların acayibine gidiyor. Bir oruç tutmayan birini gördüğü zaman bir Müslüman, sen nasıl oruç tutmuyorsun? Dışarıda sigarasını içen birini gördüğü zaman, bir şey yiyip içtiğini görünce, hele bak bak orucunu yiyor, nasıl Müslümandır derler. Ama namaz kılmayan için bu kadar böyle ehemmiyet verilmiyor. Bu kadar hassasiyetle üzerinde durulmuyor. Tabi durulmasın demiyoruz. Çok şükür ki bu da güzel bir haslettir. Oruç da İslam'ın farzlarından, Allah'ın emirlerinden biridir. Onun da tutulması lazım. Onu tutmayanın da taaccüple karşılanması lazım. Ona nasihat edilmesi lazım. Yanlış olduğunu ona bildirmek lazım. Tabi bunun yanında namazını da kılması lazım. Diğer ibadetlerini de yapması lazım. Sadece ne yapar Müslüman? İlk şart olan kelime-i şehadeti getirir. Onu da belki söylesek düzgün söyleyemez yani. Manasını ver desek manasını bilemez.